Herkese merhaba. Hareket ve antrenman bilimleri dersinden örnek sınav soruları çözeceğim. Soruma geçiyorum. Birinci soru, antrenman biliminin sistematik bir disiplin haline gelmesi hangi dönemde hız kazanmıştır? A. Antik Yunan dönemi, B. 19. yüzyıl sonları, C. 20. yüzyıl ortaları, D. 21. yüzyıl başı, E. Rönesans dönemi. Doğru cevap C. Antrenman bilimi özellikle 1950'lerden sonra sistematik bilimsel araştırmalarla gelişmiş ve spor eğitiminin temeli oluşmuştur. İkinci soru, aşağıdakilerden hangisi antrenman biliminin temel amaçlarından biridir? A. Sporcu sayısını artırmak, B. Rekabet ortamı oluşturmak, C. Sportif performansı geliştirmek, D. Sosyal etkinlikleri düzenlemek, E. Sporcuya ceza uygulamak. Doğru cevap C. Antrenman biliminin ana amacı sportif performansı geliştirmek ve maksimum verimi elde etmektir. Yani sportif performansı geliştirmek temel amaçlarından biridir. Üçüncü soru, sportif performans hangi bileşenlerden oluşur? A. Biyolojik, psikolojik, sosyolojik. B. Teknik, taktik, moral. C. Fizyolojik, biyomekanik, psikolojik. D. Anatomik, estetik, toplumsal. E. Mekanik, kimyasal, sinirsel. Doğru cevap C. Fizyolojik, biyomekanik ve psikolojik. Sportif performans, fizyolojik, biyomekanik ve psikolojik verimlerin birleşimiyle ortaya çıkar. Dördüncü soru, sporcuyu teknik, taktik, psikolojik ve fiziksel olarak geliştiren kişi aşağıdakilerden hangisidir? A. Spor psikoloğu, B. Spor öğretmeni, C. Kondisyoner, D. Antrenör, E. Teknik kurul üyesi. Doğru cevap Denizli, antrenör. Antrenör, sporcuyu çok yönlü geliştirip hedefe yönlendiren kişidir. Beşinci soru, fiziksel aktivite aşağıdakilerden hangisini ifade eder? A. Yalnızca yarışma sporu. B. Enerji harcaması gerektiren kas hareketleri. C. Pasif dinlenme. D. Kasların gevşemesi. E. Uyku hali. Fiziksel aktivitede aklımıza direkt enerji gelmesi lazım. Doğru cevap B. Fiziksel aktivite enerji harcaması sağlayan tüm kas hareketlerini kapsar. Antrenman kavramı aşağıdakilerden hangisini ifade eder? A. Sporcuya dinlenme programı vermek. B. Rastgele egzersiz yapmak. C. Planlı, sistemli çalışma süreci. D. Sporcunun yarışmalara katılımı. E. Egzersiz sonrası analiz. Doğru cevap C. Planlı, sistemli çalışma süreci. Antrenman belirli hedeflere ulaşmak için planlı, sistematik bir süreçtir. Aşağıdakilerden hangisi sportif performansı etkileyen içsel faktörlerden biridir? A. Hava koşulları. B. Antrenman alanı. C. Kas lifi tipi. D. Beslenme programı. E. Spor malzemesi.
Doğru cevap C. Kas lifi tipi. Kas tipi, yavaş, hızlı kas lifi oranı sporcunun performansını doğrudan etkileyen içsel bir faktördür. Aşağıdakilerden hangisi uzun vadeli sporcu gelişimi modelinde yer almaz? A. Antrenman yapmayı öğrenme. B. Antrenman için antrenman. C. Kazanmak için antrenman. D. Emeklilik sonrası dönem. E. Eğlenmek için spor. Doğru cevap D seçeneği. Litat modelinde gelişim basamakları sportif sürece yöneliktir. Emeklilik dönemi kapsama girmez. Diğer bir soru, sürantrenman nedenlerinden biri aşağıdakilerden hangisidir? A. Yeterli dinlenme. B. Monoton antrenman. C. Düzenli beslenme. D. Kontrollü yüklenme. E. Planlı toparlanma. Doğru cevap B seçeneği. Tek tip monoton ve dinlenmeden yapılan antrenman programları sürantrenmana yol açar. 10. soru. UVSG modeline göre kızlarda antrenman yapmayı öğrenme evresi hangi yaş aralığındadır? A. 6-8, B. 8-11, C. 12-14, D. 9-13, E. 14-16. Antrenman yapmayı öğrenme 3. evreydi. Doğru cevabımız B. Kız çocuklarında temel hareketlerin öğrenildiği dönem 8-11 yaş aralığıdır. 11. sorumuz, bir antrenörden beklenen temel özelliklerden biri aşağıdakilerden hangisidir? A. Sadece fiziksel örnek oluşturması. B. Sadece teorik bilgiye sahip olması. C. İletişim ve liderlik becerileri geliştirmesi. D. Her branşta uzman olması. E. Antrenman planlamamayı tercih etmesi. Doğru cevap C seçeneği. İletişim ve liderlik becerileri geliştirmesi. Antrenör, liderlik ve iletişim yönüyle sporcusuna rehberlik eder. Egzersiz kavramı aşağıdakilerden hangisini ifade eder? A. Planlanmamış hareket. B. Enerji harcanmayan faaliyet. C. Belirli bir amaca yönelik fiziksel aktivite. D. Dinlenme süreci. E. Rekabet ortamı. Doğru cevap C seçeneği. Belirli bir amaca yönelik fiziksel aktivite. Egzersiz, sağlık veya performans amacıyla planlı yapılan fiziksel bir aktivitedir. 13. soru. Sportif performansın gelişimi için aşağıdaki faktörlerden hangisi dışsal değildir? A. Ekipman kalitesi. B. Antrenman ortamı. C. Sporcunun genetik yapısı. D. Beslenme programı. E. Antrenörün bilgisi. Doğru cevap C seçeneği. Sporcunun genetik yapısı. Genetik yapı içsel faktördür. Dışsal faktörler çevresel unsurlardır. Sürantrenmanın psikolojik belirtisi aşağıdakilerden hangisidir? A. Artan kas gücü. B. Uykusuzluk. C. Kilo artışı. D. Daha yüksek performans. E. İştahta artış.
Doğru cevap B seçeneği uykusuzluk. Sürantrenman fiziksel olduğu kadar psikolojik yorgunluk, stres, uykusuzlukla da kendini gösterir. Son sorumuz. Antrenmanın en temel işlevlerinden biri nedir? A. Kas yıkımını artırmak. B. Sportif motivasyonu azaltmak. C. Fizyolojik uyum sağlamak. D. Dinlenme süresini kısaltmak. E. Performansı düşürmek. Doğru cevap C seçeneği fizyolojik uyum sağlamak. Antrenmanın amacı organizmanın yüklenmeye uyum göstermesini sağlayarak performansı artırmaktır. Boşluk doldurma sorularına geçelim. Birinci sorumuz antrenman biliminin temel amacı nokta nokta geliştirmektir. Sportif performansı. Antrenman biliminin temel amacı sportif performansı geliştirmektir. Sportif performans nokta nokta ve nokta bileşenlerinden oluşur. Sportif performans fizyolojik, psikolojik ve biyomekanik bileşenlerinden oluşur. Üçüncü soru, sürantrenman genellikle nokta ve yetersiz dinlenme sonucu oluşur. Sürantrenman genellikle aşırı yüklenme ve yetersiz dinlenme sonucu oluşur. Dördüncü soru, egzersiz planlı ve düzenli bir nokta nokta aktivitedir. Egzersiz planlı ve düzenli bir fiziksel aktivitedir. Beşinci soru, LETAD modeli açılımı nokta nokta ifadesidir. Uzun vadeli sporcu gelişimi ifadesidir. Altıncı soru, fiziksel aktivite enerji harcanmasını sağlayan nokta nokta çalışmasıdır. Fiziksel aktivite enerji harcanmasını sağlayan kas çalışmasıdır. Yedinci soru, antrenör sporcuyu hem nokta nokta hem nokta nokta yönden geliştirir. Antrenör sporcuyu hem fiziksel hem zihinsel yönden geliştirir. Sekizinci soru, UVSG modeline göre kızlarda antrenman yapmayı öğrenme evresi nokta nokta yaş aralığındadır. 8-11 yaş aralığındadır. Dokuzuncu soru, sportif başarı içsel ve nokta nokta faktörlerin etkileşimiyle oluşur. Sportif başarı içsel ve dışsal faktörlerin etkileşimiyle oluşur. 10. soru, sürantrenmanın psikolojik belirtisi olarak nokta nokta ve nokta nokta gözlenir. Motivasyon kaybı ve uykusuzluk gözlenir. Doğru yanlışları yapalım. Birinci sorumuz, antrenman bilimi yalnızca fiziksel çalışmayı kapsar.
Yanlış. Aynı zamanda psikolojik, fizyolojik ve pedagojik boyutları da vardır. İkinci soru. Egzersiz plansız yapılan hareketleri ifade eder. Yanlış. Egzersiz planlı fiziksel aktivitedir. Üçüncü soru. Uzun süreli sporcu gelişimi çocuklukta başlar. Doğru. Dördüncü soru. Performans kavramı sadece müsabaka sonuçlarıyla ölçülür. Yanlış. Performans hem antrenman hem yarışma verilerini kapsar. Beşinci soru. Monoton antrenman sürantrenman riskini artırır. Doğru. Altıncı soru. Fiziksel aktivite enerji harcaması gerektirmez. Yanlış. Yedinci soru. Antrenörün iletişim becerisi performans gelişiminde önemlidir. Doğru. Sekizinci soru. Sportif performans sadece kas gücüne bağlıdır. Yanlış. Dokuzuncu soru. Antrenman bilimi disiplinler arası bir alandır. Doğru. Son sorumuz, yetersiz dinlenme sürantrenmanın nedenlerindendir. Doğru.